Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Aralık Salı BİM Aktüel kataloğunu hadi birlikte inceleyelim. Safya ayçiçek yağı beş litre üç yüz yetmiş dokuz lira. Mezret meze çeşitleri elli lira. Lavaş tortilla otuz iki santim altı yaprak kırk dokuz elli. Hasata şeker fasulye beş yüz gram yüz kırk dokuz lira. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilo iki yüz kırk dokuz lira. Doktor Oetker zencefilli tarçınlı kurabiye beş yüz gramlık kutu yetmiş altı. Doktor Oetker krem şanti üçlü paket seksen dokuz. Doktor Oetker kakao doksan beş lira. Pakmaya üçlü puding seksen beş lira. Kemal Türkler acı biber sosu iki yüz elli gram elli dokuz lira. Gusto marka doğranmış domates dört yüz gram yirmi iki elli. Rendelenmiş domates yedi yüz gram otuz dört elli. Tamek garnitür beş yüz elli gram kırk beş lira. Tukaş makarna sos çeşitleri otuz altı lira. Tukaş barbekü ve hardal sos çeşitleri otuz dokuz lira. Uzak Doğu sos çeşitleri tatlı ve ekşi teriyaki sos elli beş lira. Kıvar mayonez üç yüz gram seksen beş lira. Arbella makarna çeşitleri on dokuz yetmiş beş. Barilla lazanya beş yüz gram doksan dokuz yetmiş beş. Yurt marka yaprak sarma dört yüz gram altmış beş lira. Çitoğlu marka kış pekmezi bir kilo yüz yirmi beş lira. Yeni ürün glutensiz un beş yüz gram yetmiş dokuz lira ve glutensiz ekmek iki yüz gram yine yetmiş dokuz lira. Saygın marka tuz çeşitleri kaya tuzu ve Himalaya tuzu otuz dokuz lira. Ülker Laiva dolgulu çikolata yetmiş dokuz lira. Keyifçe marka kabuklu ceviz bir kilo yüz doksan dokuz lira. Tchibo Gold Selection çekirdek kahve beş yüz gram üç yüz doksan beş lira. Şeftali aromalı beyaz çaylı içecek bir litre otuz dokuz elli. Sarıyer marka portakal aromalı şekersiz gazlı içecek kırk dokuz elli. Yeni Kavaklıdere şalgam suyu elli beş lira. Times Cool Lime çeşitleri otuz dokuz elli. Lim aromalı içecek çeşitleri kırk dokuz elli. Meysu karpuz ve çilek meyveli içecek bir litre kırk iki elli. Sarıyer karışık meyve aromalı şekersiz gazoz iki buçuk litre kırk dokuz elli. Sarıyer şekersiz kola iki buçuk litre kırk dokuz elli. Red Bull marka Hindistan cevizi açai aromalı enerji içeceği kırk dokuz elli. Keyifçe zarlı kaju üç yüz gram iki yüz yirmi beş lira. Kakao kremalı kruvasan on dokuz yetmiş beş. Estet sütlü ince çikolata yetmiş beş gram yetmiş dokuz lira.
Kinder Sürpriz yumurta otuz yedi elli. Swiss Alps marka sütlü fındık İsviçre çikolatası yüz gram seksen beş lira. Baroni nane aromalı dolgulu bitter çubuk çikolata seksen beş lira. Paşa marka karışık kuru yemiş yirmi dört elli. Botamya marka baklagil cipsi glutensiz elli gram yirmi dokuz elli. Ülker High Life Hindistan cevizli kremalı bisküvi üçlü paket yeni ürün kırk üç lira. Ülker Biskrem Cookie Extra kırk iki lira. Deli marka glutensiz çikolata kaplı protein bar kırk iki lira. Nutfest iki yüz elli gram kavrulmuş fındık iki yüz doksan beş lira. Patito patates cipsi kırk dört elli. Patos mısır cipsi otuz dört elli. Master Puff mısır çerezi çeşitleri yirmi bir lira. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi üç yüz yirmi dokuz lira. Elseve şampuan yüz beş lira. Rinso sıvı çamaşır deterjanı yüz yetmiş beş lira. Domestos yüzey temizleyici bir buçuk litre altmış dokuz elli. Pril sıvı bulaşık deterjanı yetmiş dokuz lira. Leke çıkarıcı temizleme spreyi cam ve fırın için altmış dokuz elli. Konsantre çamaşır yumuşatıcı doksan beş lira. Cif krem altın ışıltısı elli dokuz elli. Fairy yüzey temizlik havlusu yüzlü doksan dokuz lira. Solo tuvalet kağıdı kırk sekizli iki yüz yetmiş dokuz. Solo kağıt havlu on altılı yüz altmış dokuz lira. Unibaby aktif ıslak havlu dörtlü paket altmış dokuz lira. Orkid günlük hijyenik pet elli ikili paket seksen dokuz. Orkid hijyenik pet uzun ekstra özel seri yirmili paket seksen dokuz. Orkid hijyenik pet normal özel seri yine seksen dokuz lira. Durex Extreme prezervatif yüz doksan dokuz lira. Uşi duş jeli çeşitleri bir litre elli beş lira. Sensodyne diş macunu elli dokuz lira. Diş fırçası elli dokuz lira. Gillette Mach üç Sport tıraş bıçağı yüz doksan dokuz lira. Kadınlar için tıraş bıçağı Gillette marka yüz altmış beş lira. Aksa marka deodorant yüz yetmiş dokuz lira. Soket çorap erkek beşli doksan beş lira. Mikrofiber temizlik bezi ikili seksen beş lira. Temalı baskılı peçete yaldızlı yirmili elli dokuz lira. Craft pişirme kağıdı on altılı otuz dokuz elli. Ece marka mutfak malzemeleri paketi pişirme kağıdı sekizli, streç film on metre, alüminyum folyo beş metre doksan dokuz elli. Son olarak hayvan dostlarımız için Felix yaş kedi maması dörtlü paket altmış beş, Purina kuru kedi maması elli beş lira. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.